Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimizde yine alışverişin sıhhat şartlarından bahsediyoruz. Başağında buğday satışı. Meselemiz bu. Veyahut da daha genel bir ifadeyle bey'u şey fi gilafihi diyebiliriz. Bey'u şey fi gilafihi, bir şeyi kabuğunun içindeyken satmak. Yani görülemeyecek bir durumda. Mal başka bir şeyin içerisinde gizlenmiş durumda. Bir zarfın içerisinde mezruf durumda. Buradaki konu başka bir şeyin içerisinde gilafının, bir örtünün altında bulunan malda bir cehalet var mıdır yok mudur? Ve bu cehalet teslim tesellüme mani olacak, münazaya götürecek, alışverişi fasit edecek bir cehalet midir? Normalde genel kuralımız la yecuzu bey'u şey'i fi gilafihi, bir şeyi kılıfının içerisinde satmak caiz değildir. Çünkü bu şey mesturdur, kapalıdır, gözde görülmediği için cehalet var ve bu aldatmaya götürebilir. Yine genel kuralımız neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey'il garar, garar satışından nehyetmiştir. Yani başkasını aldatacak, aldatmaya götürecek bir satıştan nehyetmiştir. Garar demek, İmam-ı Sarahsi Mebsut isimli büyük eserinde garar mesturul akibedir diyor. Yani akıbeti mestur olan, sonunda elimize ne geçecek malum olmayan, belli olmayan şeyler garardır, garar satışıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem garar satışından nehyetmiştir. Garara götürecek satışlar fasittir. Bir şeyi gılafının içerisinde, kılıfının içerisinde veya bir örtü altında veya bir zarfın içerisinde veya bir kutunun içerisinde satmak normal şartlarda caiz değildir. Ancak şimdi ileride okuyacağımız üzere buğday ve buğdaya benzer baklagiller, pirinç ve susam gibi hububat dediğimiz şeyler kendileri hakkında hasaten bir nas bulunduğundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin satışına izin vermesinden dolayı bunlara alâ hilâfil kıyas cevaz veriyoruz. Şimdi ibaremizi okuyalım. Ve yecûzü bey'ul hindati fi sümbüliha. El-hinta buğday demektir. Ve yecüzü bey'ul hinta, buğday satışı caizdir. Fi sümbüliha, sümbülünün içerisinde, yani başağının içerisinde. Başak o buğday için bir zarftır, bir kılıftır, bir örtüdür. Bu kılıfın içerisindeki buğdayı satmak caizdir. Vel bakillai, yani baklagiller, hububat, buğdayın dışındaki diğer hububat. Bunları da satmak caizdir fi kışrihi, kabuğunun içerisinde. Yine aynı şekilde bu kabuk o hububat için bir zarftır, bir örtüdür. İçerisindeki baklagiller mesturdur, görünmüyor. Ondan dolayı meçhuliyet var.
Meçhuliyet olduğu için normal şartlarda caiz olmaması gerekir ama burada gördüğünüz gibi muhtarda caizdir diyor. Ve keza es-simsim, susam kabuğunun içerisindeki satışı caizdir. Vel eruz veya erzu yani pirinç, vel ceviz, ceviz, vel levzi, badem. Bunların satışı da kabuklarının içerisinde caizdir. Lema ruviye ennehu aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifinden dolayı neha an bey'is sümbül hatta yebyadda ve ye'menel âhe. Neha nehyetmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An bey'is sümbül, sümbülünün içerisindeki buğdayın satışını nehyetmiştir. Hatta yebyadda, ta ki o yeşil buğday sararıp beyazlaşıncaya kadar, yani kuruyuncaya kadar ve ye'menel âhe, afetten emin oluncaya kadar. Bu ne demektir? Bizim Hanefi mezhebinde bir malın mütekavvim olmasının alt sınırıdır. Yani bir mal ne zaman müntefeun bih olur? Kendisiyle menfaatlenilir ve kendisiyle menfaatlenilmesiyle beraber bir kıymete haiz olur. Piyasada bir kıymeti olur, bir değeri olur. Ve bu değerle beraber mütekavvim mal hükmüne geçer. Artık bu mal mütekavvimdir. Afetten emin olacak derecede büyümesi, olgunlaşması ile birlikte artık bir değeri vardır, bir kıymeti vardır, bir fiyatı vardır. Mütekavvim olmasıyla beraber satışı da caizdir. Burada suret itibariyle bir nehi vardır ancak nehi kable takavvumdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sümbülünün içerisindeki buğday olgunlaşmadan önce, daha doğrusu tekavvüm etmeden önceki halinin satışını nehyediyor. Tekavvüm ettikten sonra, yani müntefaun bih olduktan sonra alınıp satılabilir diyor. O zaman başağının içerisindeki buğday tekavvüm edip mütekavvim bir mal olduktan sonra artık alınıp satılabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu satışa izin vermesi demek ki hasreten hububata özel bir izin vardır. İnsanların buna ihtiyacı vardır. Bunun bu şekilde alınıp satılması şer'an caizdir. Herhangi bir cehalet yoktur. Veyahut da biraz önce bahsettiğimiz bu cehalet teslim ve tesellüme engel olacak, münazaya götürecek ve akdi fasit edecek bir cehalet değildir. Garar satışından istisnadır. Zahir itibariyle bir garar var gibi görünüyor. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifiyle hububatı ve buğdayı bu garardan istisna etmiş oluyoruz. Şimdi ve li'ennehu malun muntefa'un bihi. Burada İmam Mevsili biraz önce bahsettiğimiz hadis-i şeriften de yola çıkarak bu malın müntefaun bih olduğunu ve mütekavvim olduğunu ifade ediyor. Müntefaun bih olması hasebiyle ve haklarında satışlarının meşru olduğuna dair hadis-i şerif bulunmasıyla birlikte feyecûzü bey'uhu. Bu kadarcık cehaletle beraber bu hububatın ve buğdayın satışı caizdir.
Buradaki cehaleti, cehaleti fahişe olarak kabul etmiyoruz. İnsanların tahammül ettiği, göz ardı ettiği, münazaya gitmediği, tartışmaya gitmediği bir cehalettir ve bu cehaletle beraber alışveriş caizdir. Ve alel bayi tahlisuhu biddiyas ve tezriye. Burada İmam Mevsili rahimehullah şerhinde sümbülünün içerisindeki buğday satışının ahkamından bahsediyor. Böyle bir satış yapıldığında bey akdinin ahkamından olan teslim tesellüm nasıl gerçekleşecek? Daha önceki derslerde izah ettiğimiz teslim ve kabız sorumluluğu vardı. Yani teslim bayinin sorumluluğundadır, kabız müşterinin sorumluluğundadır. Mebi'in teslimi ancak bayinin izniyle olacağından dolayı mutlaka bayinin malı karşı tarafa teslim etmesi gerekir, müşterinin de kabz etmesi gerekir. Teslim bazen bizzat bayinin malı toplayıp karşı tarafa teslim etmesiyle olur veyahut da müşteriyle malın arasını serbest bırakıp buyur malını alabilirsin diye tahliye yapmasıyla olur. Şimdi burada normalde genel satışlarımızda bey akdinde tahliye yeterlidir. Yani müşterinin mala ulaşmasını ve kabz etmesini sağlamak, ona imkan vermek, müsaade etmek tahliyedir ve bu tahliye teslim için yeterlidir. İlla eline tutuşturmak gerekmez. Çünkü el ile almak kabızdır. O da müşterinin sorumluluğundadır. Bayi sadece malı alabilirsin diye teslim edebilir. Yalnız burada farklı bir durum var. Bir zarfın içerisinde, bir kılıfın içerisinde mal satıyoruz. Bu kılıf normal şartlarda bayiye aittir. İçerisindeki buğday müşteriye aittir. O zaman bayinin akitle beraber müşteriye geçen buğday bayinin kılıfıyla, zarfıyla yani sümbülle meşgul. O zaman bayi bu sümbülün içerisinden buğdayı harman ederek, döverek çıkarmalı ve o buğdayı müşteriye tahliye etmeli, teslim etmelidir. İmam Mevsili bu konudan bahsediyor. Ve alel bayi tahlisuhu. Bayi o buğdayı kılıfından yani sümbülünden, başağından ayırmalıdır. Neyle? Biddiyas, harman yaparak, yani onu herhangi bir aletle veyahut da el ile döverek buğdaydan ayırıp ve tezriye, tezriye yaparak yani buğdayla o sümbülünü birbirinden ayıracak ve müşteriye teslim edecek. Bu bayinin sorumluluğundadır. O zaman şöyle, başağın içerisindeyken tahliye etmesi yeterli değildir. Bu teslim manasına gelmez. Şöyle bir soru sorulabilir. Başağının içerisindeki buğdayı bayi alabilirsin diye tahliye etse, müşteri almadan önce helak olsa bayiden mi gider, müşteriden mi gider bu mal? El cevap, müşteri hala kabz etmediğinden dolayı, bu tahliye yeterli olmadığından dolayı mal bayinin zimmetinden gider. Ama bayi başakla buğdayı birbirinden ayırsa ve buğdayı tahliye etseydi, müşteri kabz etmeden önce mal helak olsa müşteriden gider. Çünkü tahliye kabız hükmündedir. Badet tahliye helak olan mal müşteriden gider. Ve keza Kutnun fi firashin. Aynı buğday gibidir. Hububat hükmündedir. Kozasının içerisinde pamuk satışı. Kozasının içerisindeki pamuk satışı da yine caizdir. Herhangi bir garar ve alışverişi fasit edecek bir cehalet yoktur. Alel bayi fetkuhu. Burada da bu satış şeklinde de bayinin pamuğu kozasından ayırarak müşteriye teslim etmesi, tahliye etmesi gereklidir. لِأَنَّ عَلَيْهِ تَسْلِيمَهُ. Çünkü bu satışlarda, hububat satışında ve pamuk satışında bu kılıfının içerisindeki malı o kılıftan, o zarftan çıkarıp ayırıp müşteriye teslim etme sorumluluğu bayinin üzerinedir. Ama cüzâzü semera, ağacın üzerindeki meyve satışında meyvelerin toplanması ve kat'ur ratabe, yani yoncanın veya diğer yeşillik türü bitkilerin toplanması, kesilmesi ve kal'ul cezeri vel basali ve emsalihi, havuç gibi, soğan gibi ve buna benzer patates gibi şeylerin tarladan toplanması alel müşteri, müşterinin üzerindedir. Bayi bu satışın hemen akabinde herhangi bir işlem yapmadan buyur malını alabilirsin diye ona imkan vermesi tahliyedir ve yeterlidir. Herhangi bir işlem yapmasına gerek yok bayinin. Çünkü bunlar kılıfının içerisinde bir satış değildir. لِأَنَّهُ يَعْمَلُ ف۪ي مُلْكِهِ. Kılıfının içerisinde olmadığı için satış akdi ile beraber kendi mülküne geçen malda amel ediyor müşteri. Patateste, soğanda, yoncada, meyvede o meyvenin, o patatesin, o soğanın tamamı kendi mülküdür. Artı velil örf, örf de bu şekildedir. Hububat gibilerde onu harmanlamak bayinin üzerinedir. Meyve satışlarında, bostan satışlarında ise toplamak müşterinin üzerinedir. Örf değişirse bu hükümler de değişebilir. Sonuç itibariyle şöyle diyebiliriz. Her ne kadar kılıfın içerisindeki satış genel kural olarak meçhuliyetten dolayı caiz olmasa da hububat ve buğday ve pamuk gibi şeylerle alakalı hadis-i şerif olduğundan dolayı ve örf olduğundan dolayı bunlar caizdir. Bunlardaki meçhuliyet alışverişin fasit olmasına sebep olacak, münazaya götürecek bir cehalet değildir ve bu alışveriş sahihtir. Teslimi ise harmanlayarak, malı kılıfından ayırarak müşteriye teslim etme sorumluluğu bayiye aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.